Schedule 1 Steam'de anlık 380 bin civarı oynanıyor. Ben de neymiş bu diye bir girip baktım ve yalnız olduğum için oyunun tadını tam alamadım sanırım. Son zamanlarda çıkan Repo gibi oyunlar Lethal Company'nin izinden gelerek indie oyunların ne kadar büyük kitlelere ulaşabileceğini gösteriyor. O sırada büyük yapımların başarılı kabul ettikleri oyuncu sayısının bile kat ve kat üstüne çıkıyorlar. Basit eğlence tarzındaki co-op oyunlar işte böyle sektörü domine ediyor. Schedule 1'ı özel yapan şeyin basit yapısı olduğunu düşünüyorum. Anlaşılır ve bağımlılık yapan bir oyun döngüsü var. Bu döngüde de arkadaşlarınızla beraber oynadığınızda ayrı bir sarıyor. Örneğin Ranch Simulator gibi oyunlar gelişimini bir çiftlik kurmakla anlatırken burada da uyuşturucu satmakla anlatılmış. Bu da oyuna farklı bir hava katmış. Tabii oyunu oynayan oyuncuların yaş kitlesini göz önünde bulundurduğumuzda özendirme durumları da korkutmuyor değil. Çünkü bayağı detaylı bir şekilde işlerin nasıl yürüdüğü anlatılıyor. Bu işte para varmış deyip giresim gelmedi de iş. <clears throat> Şakaydı. Hadi oyuna bakalım. Sivoo Time. Like atıp abone ol. Çok uğraşıyorum ben. O yüzden like at, abone ol ve yorumlara gel. Yorumunda kalp almaya hazır ol, bu Sivoo Time. Oyuna bir karavanda ot yetiştirerek başlıyoruz. Telefonumuza siparişler geliyor. Ona göre üretim yapıp teslim ediyoruz. Oyunda her şey etkileşimle, makasla tek tek otları kesmek, paketlerken full etkileşimle yapmak, musluktan su doldurma ve sularken yönlendirme gibi birçok şeyi kendimiz yapıyoruz ve bu hissi güzel veriyor. Siparişlerin saatini de ayarlayıp ona göre teslim ediyoruz. Araçla şehre inip malzeme alabiliyoruz. Araç sürme mekanikleri pek iyi değil, kafi diyebiliriz. Teslimat yaparken ne kadar para ödeyecekleri, ilişki durumu, sevdikleri tatlar vesaire gibi birçok detay var. Bu detaylar oyun ilerledikçe karşımıza çıkan malzemelerle zenginleşiyor. Müşterilere tadımlık test de yaptırabiliyoruz. Beğenirlerse kalıcı müşteri oluyorlar. Gözlerinin kırmızı olması ve bir süre sonra bağımlı olmaları gibi detaylar da var. Tam bir Drug Dealer Simulator aslında oyun. Polisler üstümüzü arayabiliyor. Bu gibi durumlarda elimizdeki eşyaları gizlememiz gerekiyor. Neyse, gidip amcamla konuşuyorum ve bize irtibat sağlıyor. İrtibatımızdan malum maddeyi oluşturmak için gerekli malzemeleri alıyoruz. Tohumu ektikten sonra toprakları kapatıyoruz ve sulama işlemine geçiyoruz. Uyuyarak vakti geçirebilirsiniz. Bu sırada otlar büyüyebilir. Müşteri teslim vakitleri gelebilir. Evimizi polisler basıyor. Kaçıyoruz ve olduğumuz yerden ayrıldığımızda prolog bitiyor. Tam burada arkadaşlarınızla oynayabilir veya tek başınıza girebilirsiniz. Arkadaşlarla oynamak isterseniz mükemmel bir sponsorumuz var. Lagofast, Schedule One gibi birçok oyunda işinize yarayacak olan bir oyun VPN'i. Lagofast'i sitesinden indirip kaydolduktan sonra Schedule One'ı açarak boostladıktan sonra kendinize en uygun sunucuda oyuna giriş yapabilirsiniz. Böylelikle arkadaşlarınızla oynarken gecikme problemleri olmadan kesintisiz ve akıcı bir deneyim elde edebilirsiniz. Lagofast'e ilk kaydolduğunuzda bir gün boyunca deneme şansınız var. Daha sonra hoşunuza giderse açıklama kısmındaki linkten satın alabilirsiniz. Yeni bir hayata yeni bir karakter yaratarak başlıyoruz. Low poly bir karakter yapıyoruz. Çok bir detayı yok. Oyunun havasına kafi bir şekilde gidiyor. Kadın karakter yapma takıntıma ithafen yapabileceğim iyi bir karakter yoktu. Ama evrenin yapısına uygun olarak kırmızı göz bebekleri yaptım. Bir de oyun size çıplak gezme şansı veriyor. Tam bir manyak psikopat uyuşturucu satıcısı oldum. İlk iş olarak şehre gidip ankesörlü telefondan amcamızı arıyoruz. Bundan sonra ankesörlü telefon yerine payphone diyeceğim. Amcamız sağ olsun şehrin belli yerlerinde stash'lere para bırakılmış. Bunları topluyorum. Karavanıma geri döndüğümde TB isimli birinin Highland Point'e hoş geldin. Burası bizim mekanımız. İşimize karışma diyerek karavanımızı gasp ettiğini görüyoruz. O evladı. Amcamızla konuşuyoruz ve her şeyi bize baştan anlatıyor. Ama önce kalacak bir yere ihtiyacımız var. Bu yüzden bir motel odası kiralıyoruz. Küçük basit bir odamız var. Şimdilik işimizi görecek büyüklükte geçici bir yer. Odada gereksiz yer kaplayan bir televizyon da var. Bundan mini oyunlar oynayabiliyoruz. Zıplayan ayakları olan bir gözlüklü yumurta var. Aynı Kron dinozor oyunu gibi. Ondan sonra Pong var. Pek de sarmıyor. Bir de Snake oyunu var. Bunları bir kenara bırakıp gerekli eşyaları almaya gidiyoruz. Sulama kabı, toprak ve bitki yerleştirme kabini şimdilik gerekli şeyler. Kabini yerleştirip toprağa ektikten sonra suluyoruz fakat tohum eksik. Amcamızı payphone'dan aradıktan sonra bize bir irtibat sağlıyor. O da normal ürünleri aldığımız dayının ta kendisi. Ona bir kira ödeyerek işbirliği yapıyoruz. OG kuş tohumlarımızı sipariş verdikten sonra stash'ten alıyoruz. Geceleri polis her türlü peşimize düşüyor. Polisten hızlıca kaçıp çöp kutusuna saklandıktan sonra kurtuluyorum. Tohumu ekip yattıktan sonra çöpleri topluyoruz. Araç gereç mağazasından bitki kesme bıçağı, paketleme istasyonu ve çöp poşeti aldıktan sonra eve dönüyoruz. Bu küçük varoş şehrin sokak çizimleri de oldukça iyi. Evet. Ayrıca bu şehirde çöpler para ediyor. Keşke poşeti paralı yapmak yerine buradaki sistem gibi bir çöplere değer biçseler. Bu çöpü paraya çevirme mekaniği oyunun en gerekli şeylerinden birisi. İleride bayağı bir kullanacağız ve aşırı işimize yarayacak. Şimdilik büyüyen bitkimizi hasat ediyoruz. Elde ettiklerimizi paketleyerek satmaya hazır hale getiriyoruz. OG kuşu satılabilir hale getirdikten sonra müşteri taleplerini bekliyoruz. Taleplere karşı fiyat biçebilir ve gününü belirleyebiliriz. Bu arada oyunda bayağı bir çöp toplayıp para elde ediyorum. Siparişleri teslim etmeye başlıyoruz. Oyun buradan sonra tekrar etmeye başlıyor. Daha çok müşteri için örnekler dağıtıyorum. Beğenenler kalıcı oluyor. Beğenmeyenler için de daha sonra tekrar deneme şansınız oluyor. O sırada çöp toplama aleti alıyorum. Bu sayede tek seferde bayağı bir çöpü taşıyıp satabiliyoruz. Oldukça da iyi para ediyor. Bir tane de beyzbol sopası bulup alıyorum. 800 dolar biriktirme görevi geliyor ve bu döngüye sokuyor. Al, ek, büyüt ve sat. Dövmeci, kozmetikçi gibi dükkanlara da denk geliyorum. Fakat şu an bunlara para harcamak mantıklı değil. Güzel dövmeler olsa da multiplayer olmadığından çok bir olayı yok. Bu arada bulduğumuz sopayla ATM'leri ve otomatları patlatarak ek gelir elde ediyoruz. Vandalizm. Tabi biz de ATM kullandığımızdan birkaç tane çalışır bırakmakta yarar var. Yeni mekanın bir Çin restoranının üst katı. Yeni malzemelerimi buraya taşıyorum. Yeni görevimiz irtibatlarla ilişkilerimizi güçlendirmek. Bu da kiralarını ödeyerek onlara mal satarak vesaire gelişiyor sanırım. Tam anlamadım. Ve bitti. Bu saatten sonra artık yeni tohum türleriyle yeni mallar açılıyor. Aynı şekilde satışlarla vesaire evimizi geliştiriyoruz. Yanında bir şeyler izlerken, arkadaşlarla konuşurken vesaire sarıyor. Hızlı bir oynanışı var ve gelişme hissi güzel. Süreç ilerlerken yeni satıcılarla tanışıp bunlara da müşteri bağlıyoruz. İrtibat ağacımız var. Gizlice işler büyüyor. Ben bir yandan büyürken oyunun bir noktasında ana görevim yok oluyor. Ne yapacağımı bilmez bir halde evimi geliştiriyorum. Bu noktada polislere saldırmak gibi bir aptallık yapıp yakalanıyorum ve hem param gidiyor hem de elimdeki mallar gidiyor. Hayat bitti. Garip çizimler de var. Otomatik sulama gibi şeylerle elimi biraz rahatlatıyorum. Evime yeni kabinler, yeni raflar vesaire dizerek bayağı iyi bir duruma geliyorum. Gelişim hissi ve onun karşılığı bayağı güzel fakat oyun burada bayıyor. Yeni ürünler alıyorum ama ne işe yaradıklarını bilmiyorum. Mix yapma tezgahı vesaire geliyor. Bir türlü çözemiyorum. Görev olmadığından bir yol göstericim yok. Aynı şeyleri yapmaktan bayıp bu kadarı yeterli diyorum. Zaten buradan sonra aynı işi büyütmeli Tycoon tarzı bir oynanış devam edecek. İlgi çekiciliği bir yerden sonra bitti açıkçası. Belki arkadaşlarla oynasam zengin olmak ve her şeyi keşfetmek adına devam edilebilir. Roleplay yaparak eğlenilebilir. Bence bu oyunu bu kadar oynattıran da bu. Video içinse benden bu kadar. Boştayken yanında bir şeyler yaparken tek başınıza oynayıp gelişebileceğiniz veya arkadaşlarla eğlenebileceğiniz güzel bir yapım.